Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte asal yoklama başvuru iptali nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Muayeneye gitmeyince otomatik olarak başvurunuz da iptal oluyor. Muayeneye gitmezseniz asal yoklama başvurunuzun iptalini kendi kendine otomatik olarak sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.